De ki, sabahın Rabbine sığınırım, yarattığı şeylerin şerrinden. Karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden. Düğümleri üfleyip büyü yapan büyücü kadınların şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. De ki, insanların Rabbine, insanların yegane hükümdarına, insanların ilahına sığınırım. O sinsi şeytanın şerrinden, o ki insanların kalplerine vesvese verir. O şeytan cinlerden de olur, insanlardan da. Haydi siz akşama girerken, sabaha çıkarken Allah'ı takdis ve tenzih edin. Namaz kılın. Göklerde ve yerde hamd, güzel övgü ona mahsustur. İkindi vaktinde de, öğleye girerken de onu takdis ve tenzih edin. Namaz kılın. O ölüden diriyi çıkarır, diriden ölüyü çıkarır ve ölmüş toprağa hayat verir. İşte siz de öldükten sonra böylece diriltileceksiniz. Allah'ım, senin inayetinle sabahladık, senin inayetinle akşamladık. Senin inayetinle yaşar, senin izninle ölürüz. Dönüş de sanadır. Hamd, canımızı aldıktan sonra bizi tekrar dirilten Allah'a mahsustur. Dönüş de O'nadır. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. Senin şerikin de bulunmaz. Allah'ım, seni yüce şanına yaraşmayacak her eksiklikten tenzih ediyor, günahlarımı bağışlamanı ve rahmetini diliyorum. Allah'ım, ilmimi arttır ve bahşettiğin hidayetten sonra kalbimi kaydırma. Yüce nezdinden bana rahmetini lütfet. Şüphesiz ki sen çok lütufkarsın. Allah'ım, Seyyidina Hazreti İbrahim ve ailesine salat ettiğin gibi Efendimiz Hazreti Muhammed ve ailesine de salat et. Muhakkak ki sen her bakımdan hamde layık ve şanı yüce olansın. Allah'ım, Seyyidina Hazreti İbrahim ve ailesine bereket ihsan ettiğin gibi Efendimiz Hazreti Muhammed ve ailesine de bereket ihsan et. Muhakkak ki sen her bakımdan hamde layık ve şanı yüce olansın.
Allah'ım, senden başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed'in senin kulun ve Resulün olduğuna, seni, hamale-i arşını, meleklerini ve bütün mahlukatını şahit tutarak sabahladım. Lebbeyk ya Rab, fermanına uydum, divanına geldim. Her zaman gelmeye de amadeyim. Her türlü hayır ve güzellik senin elindedir. Senden gelir ve yine sana döner. Allah'ım, bir söz söylemiş, bir yemin etmiş, bir nezirde bulunmuş yahut bir amel işlemiş olmayayım ki sen hepsini önceden dilemiş olmayasın. Neyi ki diledin, o olmuştur. Olmamasını dilediğin şey de olmamıştır. Gerçek güç ve kuvvet ancak sana aittir ve sendendir. Şüphesiz senin gücün her şeye yeter. Allah'ım, yaptığım her dua, senin rahmetinle muamelede bulunduğun, ettiğim her lanet de senin lanet ettiğin kimsenin üzerine olsun. Sen dünyada ve ahirette benim yüce dostum ve velimsin. Beni Müslüman olarak öldür ve salih kullarının zümresine ilhak buyur. Allah'ım, senden zarar verici bir şeye ve saptırıcı bir fitneye uğramaksızın kazaya rıza, ölümden sonra rahat bir hayat, cemaline bakma lezzeti ve sana kavuşma iştiyakı istiyor, zulmetmekten ya da zulme uğramaktan, düşmanlıkta bulunmaktan veya düşmanlığa maruz kalmaktan, hata işlemekten yahut bağışlanmayacak bir günaha girmekten sana sığınıyorum.